Ya de şuradan bir tane adam çevirelim. Diyelim ki sana 3.7 milyon euro para veriyorum. Git şu Samet'i bana Adana Demirspor'dan al. Sen de gitsen alabilirsin bana göre, ben de gitsem alabilirim. Bu transfer dediğin olay biraz daha şeyi lazım. Yani yönetim meziyeti lazım. Adamla uğraşması lazım. Ya Arao denen adam biz 3 milyon euro para vermişiz. Adamı kariyeri boyunca abi bonservis parası ödenmemiş. Gustavo Henrique'ye 1.4 milyon euro para vermişiz. Adama hiçbir zaman transfer şeyi ödenmemiştir. Bonservis ödenmemiş. E bunları ya parayı verdikten sonra ben de yapabilirim. Senin burada yönetim olarak görevin daha yıldız isimleri, yani daha üst düzey isimleri getirme. Biraz daha çaba gösterme.
Muhammed bak buradaki mantık ne biliyor musun? Madem senin sol bekin yok, sezon başında Alioski alıyorsun. Alioski yetersiz buluyorsun, Oosterwolde alıyorsun. Bak yapabilirsin. Yapma demiyoruz sana. Abi madem sen niye bu Alioski'yi aldın? Sen ya oyuncu izlerken izleyemiyor musun? Göremiyor musun? Niye oyuncu alıyorsun abi o zaman en basitinden ya? Niye bu takıma para gidiyor ki bu takımın cebinden? 7 milyon euro, 6,5-7 milyon euro gitti. Bu 6,5 milyon euro defans kurgusuna baktığımız zaman da Luan Peres de 5 milyon gitti. Samet'e de 5 milyon gitti. Düz hesap yaparsak sen sadece 15 milyon neredeyse Kim Min-jae'nin parası çöp oldu gitti ya. Kim Min-jae'nin parası çöp oldu gitti. Ve giden oyuncular da Oosterwolde, Samet Akaydın, Luan Peres. Yani çok boş, çok boş. Gerçekten böyle bir mantık hiçbir yerde görünmemiş. Böyle bir takım başarılı olamaz. Böyle bir yönetim şekli başarılı olamaz. Böyle bir yönetim. Çok büyük bir camia ama kendileri bitirdi. Gerçekten kendileri bitirdi. Yazıklar olsun.
Bizi pilot takım kuracağız diye hayal ettiren başkan bizi pilot takım yapmaya devam ediyor abi.
Aynen.
Yani ben kesinlikle şeye karşı değilim abi. Böyle genç oyuncu özellikle siyahi falan. Bunu bulursun getirirsin. Bunlardan 10 tane getirsin, 2 tanesi bir tanesi tutar, bütün parayı çıkarsın. Ama senin A takımdan eksik varken sürekli altyapıya işte bu da hep planlama abi, planlama. Şimdi A takımda ne bileyim farazı konuşuyorum. Yani Lucas Moura getirirse sonra isterse altyapıya 10 tane daha gitsin oyuncu getirsin. Bu çok konuşulmaz. Ama sen sürekli eksik bölgelerini bırakıp A takımın alt işte abi konuşulur. Konuşulur. Bunu bütün dünya takım yapıyor. Bugün mesela